Trafik, trafik. Bugün cumartesi olduğu için herkes Mersin taraflarına geçiyor. Daha doğrusu belki Antalya tarafları, bilmiyorum. Bayağı trafik var.
Mersin'dir ya. Hafta sonu ya.
Bakınız. Ak döker bir ya. Şimdi otel bizim yazlığa bir saat falan geride kalıyor.
Kullanıyorum hakim aramazda.
Yani ay, bir saat var otelle bizim yazlık arasında.
Yok artık, biraz Roza abarttı. Çok o zaman geciktik.
Bir saat var.
Hemen pratik almamız lazım.
Önce işte eve uğrayacağız. Bizim tüm yazlık malzemelerimiz evde oluyor. Yani hiç Adana'ya getirmiyoruz. Her şey yazlıkta oluyor. O yüzden birkaç böyle havlu, bikini, mayo vesaire almamızı, hatta plaj terliğim bile yok yani.
Ay evet, plaj.
Onları alacağız evden. Sonra otele geçeceğiz. Biz geldik. Full, full böyle arka tarafı, buranın arka tarafı deniz. Güzel bir otel. Geçen yıl da gelmiştik zaten. Tam açalım bence.
Eşyalarımızı alalım.
Odaya yerleştik. Tek tek çekim yapacağız şimdi. Önce ben.
Bence ilk ben yapayım.
Sen Reels mi çekeceksin? Reels için yani. Ben YouTube için çekiyorum. Ben de Reels için o bir oda turu alacağım da. İyi, sen çek. Göstereceğim. Odamızı göstereceğim. Şöyle bir girişi var. Buradan girdik. Ablamı bekletiyorum. Buradan girdik böyle. Güzel bir oturum alanı. Ve burada bir banyosu var. Bu arada şöyle büyük başlıklara bayılırım. Güzel bir manzarada. Burada da aynı zamanda bir küvetli banyosu var. Tuvalet banyo. Burada da tuvaleti var. Ve balkonumuza bakalım. Müthiş değil mi? Ortak havuzumuz. Böyle. Arabada plaj terliğim kalmış.
Blue'ya gidiyoruz.
Orada mı? Burada yok. Ha, restoran sadece orası değil mi? Tamam. Öyle tatlı bir manzara var ki şu an. Manzaramız çok çok tatlı. Şöyle bir story atayım bari. Havuza indik. Nihayet. Bu arada restoran şu tarafta. Burada otel odaları var. Burası da havuzu ve şu tarafta da deniz var.
Şöyle gidiyorum ben. YouTube'unda da var. Hepsi şık. Ben odaya bayıldım ya. Çok güzel. Konforlu. Siz şurada durun. Aa, çok tatlı. Salata yiyecektim ama sadece salata yokmuş. O yüzden bowl söyledim. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bu arada manzaramız çok çok iyi. Bakın. Manzaraya bakın. Koku. <laughs> Çok iyi değil mi? Geldi. Benim bonfile bowl. Bu ne? Cafe de Paris.
Cafe de Paris soslu bonfile.
Evet. Şimdi bara iniyoruz. Bize kokteyl deneteceklermiş. Ama biz fazla alkol tüketmediğimiz için alkolsüz kokteyl <laughs> alacağız. Yani her şeyin alkolsüzünü deneyeceğiz. Zaten alkolsüz güzelse alkollü her türlü güzeldir. Böyle bir bar alanı. Burası deniz. Güzel bir DJ'miz varmış. Çok iyi. Otele bir de böyle gece bakalım. Çok güzel duruyor bence. Işıklarla falan. Şimdi odamıza gideceğiz ama <clears throat> oda kartımızı kaybettik galiba. Günaydın. Şimdi kahvaltıya ineceğiz. Oraya mı gideceğiz?
Hı.
Güneş diye dedim.
Kaldırayım mı bunları?
Kahvaltımızı puanla. O tüm otellere göre.
5.
Bence de. Peki en iyi hangisiydi? Ben de kahvemi yudumladım.
Otellerden mi? Ay ne bileyim, hatırlamıyorum. Diyarbakır.
Hayır.
Mardin.
Hayır öyle değil. Yani tatil okulda gittiğin otellerden en iyi.
Ha, tatil ofisten gittiğim otellerden en iyi buldum.
Ben de buldum.
Kod kaçtı?
321 Bungalov.
321. Aynen.
Jacuzzi'li havuzlu.
Jacuzzi jacuzzi.
Doğru.
Böyle bir çekeyim. Kendime geleyim.
Al, kahvemizi içelim. Günün ilk kahvesi. Bu kısımdan hiç gördünüz mü bilmiyorum. Bir de böyle denizine gidelim. Ben bu sefer denize girmedim. Ama deniz de çok tatlı bu arada. Şuraya kumsal, kumluk yapacaklarmış buraya. Birkaç güne kum dökülecekmiş. Bir de böyle. Bakalım. Bir de böyle bakalım. Bir de ben şapkamı çünkü mümkün değil, yürüyemem başka türlü. Şapkamı taktım ama çünkü mümkün değil, bu güneşte yürümek istemiyorum. Şimdi odaya geçip ufak ufak hazırlanıp çıkarız. Yine önce bir yazlığa uğrayacağız. Eşyalarımızı bırakırız. Sonra bir Mersin yaparız bugün galiba. Sonra Adana. Ve çıkış zamanı. Marina'ya geldik. Yemek yiyeceğiz. Yemeğim de geldi. Bu benim yemeğim. Ablam bu ara falafele taktı. Falafel. Bu da manzaralı. Sıkıcı olmaya başladın yani. Beni eğlendir. <laughs> Modaya gel. Bu arada ben şu terliği de çok beğendim. Şunu. Nasıl? Şöyle vereyim. Biento.
Çünkü benim krizim tuttu fena.
Evet, burada bir Antep fıstıklı var.
Aşırı. Ve Adana'da böyle bir şey yok.
San Sebastian. Müthiş. Evet, dur bir bekle, yaklaştıracağım. Kes. İçi full böyle tüm tüm Antep fıstığı yani.
Aynen.
<laughs> Bu kadar, öyle kapanış falan yapmayacağım ya öyle. İşte geldik, Adana'dayız. Bir Biento'ya uğradık. Antep fıstıklı Sebastian. Sebastian ablam aşerdiği için.
Arzu sen ne kadar çok sessiz konuşuyorsun ya. Biraz yüksek sesle konuş.
Size ne ya?
Hayır, yüksek sesle konuş. Çok duyuluyor.
Duyuluyor. Arabada kapalı ortamdayım.
Hayır canım, sana öyle geliyor. <laughs> Millet ekranda bir şey çok sessiz duyuyor.
Şimdi eve geçiyoruz. Ben de artık videoyu kapatıyorum yani burada. Umarım beğenirsiniz ilk videom. Bakalım bir sonraki videoda nerede olacağız ben de bilmiyorum.
Aynen, bunu çok merak ettim şu an.
Aynen.